Dermokozmetik bir işlem yaptırmaya karar verdiniz ve hayatınızda ilk defa bir dermokozmetik işlem yaptıracaksınız. Fakat ne yaptıracağınıza karar veremiyorsunuz. Buna karar vermeden önce aynada kendi görüntünüze bakmanızı istiyorum. Kendinizi kızgın ve öfkeli mi, yorgun mu yoksa üzgün mü görüyorsunuz? Eğer aynada kendinizi kızgın ve öfkeli görüyorsanız kaşınızın arasında yukarıya doğru uzanan çizgilenmeler sizi rahatsız ediyor demektir. Bu çizgilenmeler bizim kaşlarımızı çatan kaslarımızın ortaya çıkardığı dikey, bazen de yatay yani horizontal çizgilenmelerdir. Bu bölgede sıklıkla biz botulinum toksin uygulamalarını kullanmaktayız. Fakat bazı kişilerde sürekli kaş çatmaya bağlı olarak bu bölgedeki kırışıklıklar olduğundan daha derin görünebilmektedir. Bu derin kırışıklıkları ortadan kaldırmak için biz buralara çok ince dolgular uygulamaktayız. Bu dolgular kesinlikle orada bir şişkinlik yaratmayıp sadece kırışıklığın altında hafif bir yastıkçık görevi görmektedir. Botulinum toksinleriyle birlikte uygulandığında da dolguların ömürleri uzamaktadır. Eğer aynaya baktığınızda bu sefer kendinizi daha yorgun görüyorsanız göz altındaki halkalanma, koyu gölgelenme ya da çukurluktan şikayetçisiniz demektir. Bu amaçla da biz göz altında ışık dolgularını kullanmaktayız. Gözaltı bölgesi çok hareketli, yüzün hareketli bölgelerinden olmadığı için bu dolgular 1,5 bazen 2 yıla kadar kalıcı olabilmektedir. Göz altındaki koyu halkalarınız eğer çöküklüğe bağlıysa %100 bir sonuç alacaksınızdır. Fakat eğer buradaki damarlanma artışı ya da cilt üstündeki pigmentasyon artışı varsa bu faydalanma %50'ler civarında kalacaktır. Eğer aynaya baktığınızda kendinizi üzgün görüyorsanız bu sefer ağzınızın kenarından çeneye doğru uzanan hat boyunca ortaya çıkan marionet çizgilerin oluşturduğu kırışıklıkları görüyorsunuz demektir. Buraya aynı zamanda popüler bir isim olarak Çin bıyığı da denilmektedir. Yine bu bölgede dolgu uygulamalarıyla bu üzgün görünüm ortadan kaldırılabilmekte ve ağzın köşesinin aşağıya doğru dönük olduğu durumlar düzeltilebilmektedir.